Merhaba arkadaşlar. Birbirinden ilginç ve ürpertici hikayeleri anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Son iki gündür emeğime saygı göstererek destek olan, abone olup beğeni bırakan ve yorum yapan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Bu destek bana büyük bir mutluluk ve motivasyon veriyor. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden Adıyaman'da hüddamlık yapan bir hocanın başından geçen ilginç olayları anlatmaya geçelim. Keyifli dinlemeler. Adıyaman'ın ismi pek bilinmeyen bir köyünde yıllardır hüddamlık yapıyorum. Köyde benim gibi hüddam olan birçok ahbabım var. Kendimizi pek duyurmayız. İhtiyacı olanın bizi bulması için yardımcı Müslüman dostlarımızı kullanırız. Bu ilimde kendimizi geliştirmiş, ileri seviyelere ulaşmış kişileriz. Bu köyde olmamızın sebebi ise buranın diğer yerlere nazaran daha fazla cin musallatı, büyü ve define gibi olaylara sahne olmasıdır. İsmim Asaf, altmış üç yaşındayım. Uzun süredir sağlık problemleri yaşadığım için gelen vakaları dostlarıma yönlendiriyordum. Ancak yaklaşık bir haftadır kendimi daha iyi hissediyordum. Artık kaldığım yerden devam edebilirim, diyerek kızına musallat olunan babayı geri çevirmedim. Baba zaten durumun bir musallat olduğunu anlamıştı. Kızcağız, akşam vakti camdan dışarı besmele çekmeden demlikteki suyu döktüğü için zarar gören cinler ona bela olmak istemişti. Neyse ki bu cinler Müslümandı. Bu yüzden durumu çözmek kolaydı. Ancak kafir bir cin kabilesine mensup olsalardı bu kadar rahat kurtulamazdı. O gün misafir olan aileyi yolcu ettikten sonra bahçede otururken fark ettim. Müslüman olmayan bir cinin hissiyatı buradaydı. Ama neden? Üstelik çok güçsüz bir cindi. O kadar güçsüzdü ki yaydığı enerji varla yok arasındaydı. Bu kadar zayıf bir enerji ancak bir çocuk cinde olabilirdi. Yardımcım Züheyş de durumun farkındaydı. Benden bir adım bekliyordu. Ona bir şey yapmamasını, cinin bizimle ilk iletişimi kendisinin kurmasını beklememiz gerektiğini söyledim. Hatta daha da ileri giderek Züheyş'ten bir süreliğine ortadan kaybolmasını, beni savunmasız gibi bırakmasını istedim. Belki de onun yüzünden benimle iletişime geçmiyor olabilirdi. Sanki onu fark etmemişim gibi normal davranarak eve geçtim. Kısa süreliğine evdeki tılsımları da kaldırdım. Bu, onun yanıma gelebilmesini daha da kolaylaştıracaktı. Hiçbir okuma yapmadan saatlerce onun benimle iletişime geçmesini bekledim. Ama hiçbir hareket yoktu. Allah'ım sen hayırlara yor. Ne olur ne olmaz diyerek yatacağım için Züheyş'in geri gelmesi için okuma yaptım.
Züheyş geldi. Ben de uyumak için yatağa geçtim. Tam yatağa uzanmıştım ki kapı kırılırcasına çalmaya başladı. Züheyş yanıma gelip "Bunu yapan o, sakın çıkma" diyerek uyardı. Ancak ben Züheyş'i tekrar gönderdim ve yatıyormuş gibi yatağa uzandım. Bir süre sonra evin içinden garip sesler gelmeye başladı. Aldırış etmedim. En son benim odama geldiğinde kalkacaktım. Dediğim gibi de oldu. Hissiyat odamdaydı. Hemen doğrulup normal bir ses tonuyla konuştum. Kimsin? Neden akşamdan beridir beni izliyorsun? Buradasın, farkındayım. Kendini göster ve derdinin ne olduğunu anlat. Küçük bir cinsin farkındayım ve ben bir Müslüman olarak hiçbir çocuğa, insan veya cin fark etmez zarar vermem. Korkma, bana kendini göster. Bir etkileşim bekledim. Çok geçmeden odada sırtı bana dönük, gri tenli küçük bir çocuk silüeti belirdi. Ona tekrar ne istediğini sorduğumda yavaşça önünü dönerek bana doğru yürümeye başladı. Ve birden "Babamı neden öldürdün?" Tiz kulakları delen bir çığlık attı. Anlayamamıştım. Babası ölen küçük bir cin şu an benden hesap soruyordu. Bu zamana kadarki hüddamlık hayatımda böylesiyle ilk defa karşılaşıyordum. Baban kim? Diye sorduğumda bana babasının Cühenna kabilesinden Seylah olduğunu söyledi. Bunu duyduğumda şaşkınlıktan dilim tutuldu. Bir süre konuşamadım. Çünkü Seylah bana ve aileme büyük zararlar vermiş. Hatta eşimin ölmesine neden olan cindi. Tekrar "Babamı neden öldürdün?" diye bağırdığında onun kaybolmaması ve odada hareketsiz kalması için bir tılsım okudum. Ardından Züheyş'i çağırdım. Züheyş odada belirdiğinde çocuk cin onu kendi silüetinde görmüş olacak ki korkuyla gözlerini açarak ona bakıyordu. Züheyş'e onun yıllar önce yakmak zorunda kaldığım Seylah'ın oğlu olduğunu söyledim. Züheyş çocuğa kendi ismini sordu. Adın ne? Çocuk cin titrek bir sesle cevap verdi. Teyke. Sonra nefret dolu gözlerle bana bakarak, "Aylardır sizi izliyorum. Bir sürü cinle karşılaştınız ama hiçbirine zarar vermediniz. Benim babamı neden öldürdünüz?" diye tekrardan sordu. Ardından odadaki bütün eşyaları hareket ettirip sağa sola savurdu. Oldukça öfkeliydi. Derin bir nefes alarak, sakin ama kararlı bir sesle konuşmaya başladım. Ey Allah'ın ateşten yarattığı, aylardır bizi izlediğini söylüyorsun. O halde bizim kimseye kötülük etmediğimizi de gördün. Aksine, yardıma ihtiyacı olan insanlara Allah rızası için yardım ettiğimizi, bir kötülük için gelen cine bile doğru yolu bulması için seçenek sunduğumuzu gördün. Senin baban benim eşimin ölümüne sebep oldu. Ama ben onu, eşimi benden aldığı için yakmadım. Dünyevi hislere kapılıp kendi yolumdan şaşarak ona kin duyduğum için de yakmadım. Baban birçok masum insana zarar verdi. Eğer onu durdurmasaydım zarar vermeye devam edecekti. Bir an duraksadım.
Teyke'nin gözleri, söylediklerimi anlamaya çalışır gibi hafifçe kısıldı. İslamiyet'i, Müslümanlığı bilir misin sen? Babanı da uyardım. Ona da bir seçenek sundum. Müslüman olmasa bile insanlardan uzak durursa ona dokunmayacağımı söyledim. Ama bunu da geri çevirdi. Onca insana zarar vermesine göz yumamazdım. Hazreti Süleyman'dan doğan antlaşma gereği onu yakmak zorundaydım. Gerçekten de öyleydi. Yıllar önce genç bir evlat bitkin ve her yeri yara bere içinde kapımı çalmıştı. Ona ne olduğunu sorduğumda eşinin normal davranmadığını söyledi. Başlarda sadece kötü kabuslar gördüğünü, uykusuz kaldığını anlatmıştı. Sonrasında ise fiziksel değişiklikler yaşamıştı. Ses tonu değişmiş, kendisine ve çevresindekilere kesici aletlerle zarar vermeye başlamıştı. Tuvaletten su içtiğini söylüyordu. Kızın o haliyle buraya gelmesi imkansız olduğundan ben onların bulunduğu şehre gitmiştim. Evlerine vardığımızda içeride yatakta elleri kolları bağlanmış, çevresindeki insanlara ağza alınmayacak kelimeler söyleyen, birbirine düşmeleri için akıl almaz yalanlar anlatan genç bir kadın vardı. Onun bu halini görünce artık sirayetin son demlerinde olduğunu ve en son kendisinin ölümünün gerçekleşeceğini anladım. Çok geç olmadan olaya müdahale etmemiz gerekiyordu. Gerekenleri yaptım. Ancak ne kadar çaba sarf etsem de cinni benimle iletişime geçmiyordu. Farkındaydım. Bu, bir büyüyle gelen musallattı. İçerideki cinni hakkında bilgi alıp bir şeyler yapabilmem için büyüyü bulmam şarttı. Bu kadar etkili olduğuna göre büyü yakınlardaydı. Yani evin içindeydi. Eşine dönüp, büyü evde, bir an önce bulmamız gerekiyor, dedim. Evdeki herkesle birlikte her yeri aramaya başladık. Ben en akla gelmeyecek yerlere bakıyordum. Büyüyü oturma odasında duran bir çiçeğin saksısında buldum. Büyüyü açtığımda yapılan antlaşma da içindeydi. Cinle ilgili her şey yazıyordu. Adının Seylah olduğunu, Cühenna kabilesine ait olduğunu oradan öğrendim. Çok azılı bir kabileydi. İşim oldukça zordu. Ertesi gün müdahale etmek için birçok hazırlık yapmıştım. Kızdan ses soluk çıkmıyordu. Farkındaydım. Cin şu an burada değildi. Akşam saatlerinde tekrar kıpırdanmalar başladı. Onunla konuşmaya gittiğimde soğuk ve tehditkar bir sesle şunları söyledi. Seylah'ın soğuk ve tehditkar sesi odanın içinde yankılandı. Karımı benden aldığını, onu öldürdüğünü ve eğer gitmezsem benim de aynı sonu paylaşacağımı söyledi. O an telefonum çaldı. Arayan, köyden Hüddam ahbabım Veli'ydi.
Telefonu açtığımda sesindeki titremeyi hemen fark ettim. Eşimin şehre giderken geçirdiği bir servis kazasında hayatını kaybettiğini söyledi. Beni sakinleştirmeye çalışıyor, hüddamların dünyevi hislerini en başından bir kenara attığını hatırlatıyordu. İsyan etmememi, Allah'ı zikrederek sabır istememi öğütlüyordu. Veli, ne olursa olsun uyardığı şeyleri yapmayacağımı biliyordu. Ama yine de insan olduğum için bir kez daha hatırlatmak istemişti. Eşimin öldüğünü duyduğumda gözümden tek bir damla yaş geldi. Onun için duamı okudum ve içeridekilere hiçbir şey belli etmeden kaldığım yerden devam ettim. Seylah'ın tehditlerinden zerre korkmamıştım. Onu İslamiyet'e davet ettim. Ancak küfre ve tehdide devam etti. Ben ise pes etmemiştim. Canım pahasına o kızı o gün kurtaracaktım. Eğer bu kızı ve ailesini rahat bırakmazsan, seni Hazreti Süleyman'dan doğan antlaşma gereği yakmak zorunda kalacağım. Büyüyle geldiğini biliyorum. Büyüyü bozacağım ve hakkını bu büyüyü yapandan alacaksın. Sözlerimi bitirdiğimde duyduğum karşısında şaşkınlıktan donup kaldım. Seylah alaycı ve soğuk bir sesle fısıldadı. Bunu bozamazsın. Büyüyü yapan kurban olarak kendini feda etti. Büyünün tam anlamıyla gerçekleşmesi için asla yarım kalmaması adına kendi canını verdi. Züheyş'ten hemen köye gidip durumu Ragip Hoca'ya anlatmasını ve buraya gelmesi gerektiğini söyledim. Züheyş gittikten sonra Ragıp Hoca'nın durumu öğrendiğinde sabah burada olacağını biliyordum. Sabaha kadar zaman kazanmak için evde herkesin dua ve Kur'an okumasını istedim. Ben de kızcağızın başına geçip okumalar yaparak sabah ettim. Dediğim gibi olmuştu. Sabahın ilk ışıklarıyla Ragıp Hoca yardım için gelmişti. Ortak bir kararla Seylah'ı yakmaya karar verdik. Bir cini doğrudan yakmak, biz hüddamlar için bile hemen verilmesi gereken bir karar değildir. İslam'a göre bu konuda şartlar vardır. Eğer cin hiçbir şekilde yola gelmiyorsa ve net olarak hedefi bir insanoğluna zarar verip onun canını almaksa, son seçenek olarak o cin yakılır. Şu an içinde bulunduğumuz durum da tam olarak böyleydi. Başka çaremiz yoktu. Yoksa kızcağız ölecekti. Ragıp Hoca ile hazırlığımızı yaptık. Evdeki herkese asla bu odaya girmemeleri gerektiğini, ne olursa olsun, ne sesi duyarlarsa duysunlar müdahale etmeyip, sadece içeride dua etmeleri gerektiğini sıkı sıkı tembihledik.
Ardından Ragıp'la birlikte odaya geçtik. Kız iyice çökmüş, ten rengi solmaya başlamıştı. Kan dolaşımı normale dönmediğinden cildi soluk ve cansız görünüyordu. Orada iki saat boyunca cinniyi yakmak ve kızı kurtarmak için tılsımlar ve okumalar yaptık. Zor da olsa Seylah'ı yakmayı başarmıştık. Kız kurtulmuştu ama uzun süre cin enerjisine maruz kaldığından bedeni oldukça yorgun düşmüş ve bitkindi. Bundan sonrası hastanelikti. Eşine, eşinizi hastaneye yatırmalısınız. Birkaç gün ilaç tedavisi alması gerek. Musallat sona erdi, dedik ve şifa dileyip vedamızı edip köye döndük. Köye geldiğimizde Ayşem'in cenazesini eve hazırlayıp benim gelmemi beklemişlerdi. İçim çok acıyordu. Yıllarca bana yoldaşlık etmiş, yeri geldiğinde vakalardan dolayı onunla ilgilenemesem bile bir gün bile bana darılmamış, benimle bu yolda Allah için yürümüş yol arkadaşım, hanımım, bu dünyadan göçüp gitmişti. Ona son vedamı edip ikindi vakti cenaze namazını kıldırıp defnini gerçekleştirdik. Dostlarım, o süreçte hep benimle olup bana destek olmaya çalıştılar. Ama bir süre Ayşem'in yokluğuna alışamadım. Kalbimde ona olan özlemimle bana da iyi geleceğini bildiğim için arkadaşım Veli ile Umre'ye gittim. Öyle de olmuştu. Artık sadece Ayşem'e özlemim ve birlikte geçirdiğimiz güzel anılar kalmıştı. Ve ben kaldığım yerden devam edip derde düşene Allah'ın izni ve gücüyle derman olmaya devam ettim. Bu yaşananları Teyke'ye olduğu gibi anlattığımda inanılmaz tepkiler veriyordu. Bir cinninin mahcup tavrına ben orada şahit olmuştum. Yerleri ve gökleri yaratan Rabbim. Sen öyle kudretlisin ki bir cinniye bile haksızlık karşısında mahcubiyet duygusunu verirsin. Teyke'ye tekrar sordum. Sen İslam'ı, Müslümanlığı bilir misin? Bana hayır cevabını verdi. Peki, öğrenip tövbe edip bu yolda birlikte yürümek, benimle insanlara yardım etmek, iyi bir cin olup Allah'ın sevdiği kullardan olmak ister misin? Bu kez cevap vermedi. Anlamıştım. Hiç görmediği, duymadığı, bilmediği, ona hiç bahsedilmeyen bir yol. İnsan bile olsa, bilinmezlik içinde bir yola hemen girmez. Bir cin de girmez. Ama sanki girmek, görmek için de meraklıydı. Ona bir süre bizi yakından izlemesini söyledim. Züheyş'e dönüp, kendi kabilesinden olan küçük bir cini Teyke'nin yanına ver. Ona İslam'ı anlatsın ama asla zarar vermesin. Sadece bilgi versin. Teyke'ye dönerek, Sana sadece anlatacaklar ve gösterecekler. Bu süre içinde her şeyi öğrendiğinde cevabın ne olursa olsun yine korkmadan yanıma gel ve bana Müslüman olup olmayacağını söyle. Cevabın ne olursa olsun sana asla zarar vermeyeceğim. İslam'da hiçbir varlık için zorlama yoktur. Korkma. Öğrendiğinde bana gel. Sonra onu burada tuttuğum tılsımı bozup gitmesine müsaade ettim. Bir ay boyunca dediğimi yaptı. Bizi izledi. Züheyş'in kabilesindeki cinden İslam'ı öğrendi ve bir ayın sonunda yanıma geldi. İlk cümlesi, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Onu duyduğum an çocuk gibi Teyke'nin karşısında ağladım. Mutluluktan ağlamıştım. O da bunu anlamıştı ve diğer cinden öğrendiği bütün duaları sıra sıra okumaya başladı. Ona küçük bir çocuk edasıyla bakıyordum. Çok sevmiştim onu. O günden sonra yanımdan hiç ayrılmadı. Her zaman yanımda oldu. Gelen vakalarda toplanması gereken bilgileri toplayıp Züheyş'le birlikte bana bildirdi. Allah'ıma şükürler olsun ki bana böyle eşsiz, güzel bir an yaşattı. Babasının intikamını almak için gelen cin çocuk, İslam'ı öğrenip tövbe etti ve Allah yolcusu, Müslüman bir cin olup bana yarenlik etti. Bu durum diğer hüddam ahbaplar tarafından da duyuldu. Teyke oldukça saygı gördü ve hepimizin gönlünde taht kurmuş bir cin oluverdi.